Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Çerezos Ultra Taco deniyoruz. Taco. Acılı. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Çok büyük değil mi arkadaşlar? Şu kadar.
Evet.
Şimdi açıyoruz. Kalbim güm güm. Çok güzel kokuyor.
Kokusu nasıl?
Çok güzel. Hadi size de gelsin kokusu. Şimdi dinliyoruz. Bu sesten de bir bakalım kaç puan yani. Dünyanın en güzel cipsi. Arkadaşlar büyüklüğüne bakın. Şu kadar. Yani çok güzel. Arkadaşlar bunu kesinlikle denemeniz lazım. Dünyanın en güzel cipsi. <laughs> Bakın arkadaşlar
Tadı nasıl?
10 üzerinden 10. Sen kaç ses veriyorsun?
10. 10 üzerinden 10.
Yani arkadaşlar buna 12 TL verilir. 12 TL. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.